Köpekler insanların en iyi dostudur. Ancak bazı insanların hayvanlara karşı neden bu kadar gaddar olduklarını anlamak mümkün değil. Tıpkı az sonra videoda göreceğiniz köpeğini on yıl boyunca bağlı bırakan adam gibi. Neyse ki bu tür olaylara karşı baş kaldıran ve yardıma koşan hayvanseverler var. Şimdi videomuza geçelim. on yıldır zincire bağlı olan köpek serbest bırakıldığında bakın ne oldu adlı video ile sizlere iyi seyirler diliyorum. Bir köpek düşünün. on yıldır bir yere bağlı şekilde duruyor. Sahibi acımasız bir adam. Köpek neredeyse yürümeyi unutmuş. Daha doğrusu yürümekte zorlanıyor. Bahçede yıllardır bağlı duran köpeğe karşı kayıtsız kalamayan komşular derhal gerekli yerlere haber verdiler. Sahibinin Judas ismini verdiği köpek aç, susuz ve kulübesiz bırakılmıştı. Judas az da olsa kıpırdayabileceği daracık bir alanda zincire bağlı olarak yaşıyordu. Komşuları köpeğin nasıl acı çektiğine yıllardır şahit oluyorlardı. Ancak sahibi yüzünden bir şey yapamıyorlardı. Köpeğin sahibini yaptığı şeyin kötü olduğu konusunda ikna etmeye çalışsalar da adam kararında ısrarcıydı. Bir şekilde köpeğinin öyle yaşamasını istiyordu. Bu yüzden de zavallı Judas yıllar boyunca bahçede bağlı olarak kaldı. Birkaç kere çevre sakinleri köpeğin zincirini koparıp salmayı düşünse de bunun bir suç olacağından dolayı çekindiler. Neyse ki bir gün Judas kabusundan kurtuldu. Hayvan hakları savunucusu bir dernek haberi alır almaz köpeği kurtarmaya koştu. Sahibinden alınan Judas'a ikinci baharını yaşama şansı verildi. Judas yıkanıp tarandıktan sonra kendisine gerekli tıbbi müdahaleler yapıldı. Bir süre sonra da köpeği sahiplenmek isteyen bir aile çıka geldi. Judas'ın adı Judith olarak değiştirildi. Judith bugün sıcacık yuvasında sevgi dolu ailesiyle yaşıyor. Bazı sebeplerden dolayı çevre sakinlerinin köpeği daha erken kurtaramamaları gerçekten acı. Köpeğin sahibinin de bu davranışından dolayı ceza almadan hayatına devam etmesi de ayrı bir konu. Biraz önce gösterdiğim köpekle aynı kaderi paylaşan bir köpek de bu. Adı Rusty. Jared adında biri her gün bu köpeğin yanından geçiyordu ve ne zaman görse köpek güneşin altında zincire bağlı oluyordu ve ona havlıyordu. Bir gün cesaretini toplayan Jared köpeğe yaklaştı ve yaraları olduğunu gördü. Köpek ona çok sakin ve uysalca davrandı. Sahibine gidip köpeği neden bu halde bıraktığını ve köpeğin yardım alması gerektiğini söyledi. Sahibi onun çok saldırgan olduğunu söyledi ve gülüp geçti. Daha sonra Jared öğrendi ki köpek tam on yıldır öyle yaşıyormuş. Bunun üzerine sahibine tekrar giden Jared köpeği almadan gitmeyeceğini ve köpeği kendisine vermesini söyledi. Sahibi de köpeğin onu ısırabileceğini söyleyerek istiyorsan alabilirsin dedi. Jared köpeğe yaklaştı ve zincirini çıkardı. Köpeğin sevinci görülmeye değerdi. Yıllardır içinde neşesini saklıyor gibiydi. Sahibinin ısıracağını söylediği köpek zincirden kurtulunca resmen sevinçten uçtu. Maalesef hala dışarıda bu iki köpek gibi istismar edilen köpekler var. Eğer bir gün buna benzer hikayeye sahip bir köpekle karşılaşırsanız ona yardım edin. Belki de yıllardır sizin onu zincirden kurtarmanızı bekliyordur.
Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.